Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlardan konuşacağız. Benim herhalde kanalımda yaptığım ilk saç videosu olacak bu. Ama gördüğünüz gibi saçlarımda büyük bir değişiklik yaptım. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bugün sadece saç kaynaklarından ve saç uzatma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Benim şahsen oldukça geniş bir tecrübem oldu kendileriyle. Hem geçici hem de kalıcı çözümlerden, saç kaynaklarından birçoğunu denedim. O yüzden bugün size nacizane kendi tecrübelerimi anlatmak istedim. Tabii ki bunlar benim tecrübelerim. Benim beğenmediğim metotları siz kullanıyor ve çok beğeniyor olabilirsiniz. Ama benim burada anlatacağım şeyler tamamen benim kendi yaşadığım tecrübelerimle ilgili. Eğer kanalıma bir süredir aboneyseniz, ki değilseniz de olun. O zaman biliyorsunuz saçlarımın yapısını, oldukça inceler, oldukça zayıflar, uzamıyorlar, çok zor uzuyorlar vesaire vesaire. Doktorlar da benim saçlarım için bebek saçları diyorlar. Yani bebeklikte olan o yumuşacık olan saçlar vardır ya, onlar sonrasında böyle değişir, gürleşir, kalınlaşır falan. İşte benim hiç onlar olmamış. Benim öyle bebek saçı halinde kalmış. O yüzden çok ince telli, çok yumuşak. Hatta yapısı da biraz bebek saçı gibi. Buradan böyle düz çıkıp ondan sonra dalgalanan bir yapısı var. Kıvırcıklanan bir yapısı var. Ve ben bu sebeple yıllardır saçlarımı hem gürleştirmenin hem de uzatmanın yollarını arıyorum. Tabii ki kullandığım bir sürü işte ne bileyim ilaçlar, serumlar vesaireler, biyotin hapları falan oldu. Ama yapı çok fazla değişmiyor saçın yapısı. Bununla birazcık barışmak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Ben de kendi saçımın yapısıyla ve şekliyle barıştım sonunda. <laughs> Ama yine de bazı günler oluyor, bazı kıyafetler, bazı organizasyonlar, bazı durumlar oluyor. Böyle daha dolgun, uzun saçlar istiyor insan. Ya da bazen işte sadece özgüvenimizi birazcık arttırmak için, kendimizi birazcık daha iyi hissetmek için bir ihtiyaç, bir aksesuar gibi bir şey oluyor saç. Yani nasıl toparlayacağım bilemedim. Tekrar başlayacağım. <laughs> Demem o ki kendi saç yapınızla bir kere barışın. Ama şunu da anlıyorum, bunu da kabul etmek lazım. Bazı zamanlarda biraz daha farklı saçlar istiyoruz. Daha uzun, daha gür, daha kalın, daha farklı bir renk vesaire gibi. Bununla da barışın. Yani bu istekle de barışın. Ve her ikisini de hayatınıza dahil etmenin yollarını bulun bence. Mesela ben günlük hayatımda kaynak kullanmıyorum. Çok nadir kullanıyorum ama bir mesela video çekeceksem, mesela bir organizasyona gideceksem ya da işte o gün kendimi birazcık daha moralsiz hissediyorsam, birazcık daha özgüvenimi arttırmak istiyorsam öyle zamanlarda kullanıyorum ve çok da seviyorum kullanmayı. Bence uzun saç bir kadının gerçekten en güzel, ya da uzun saç demeyeyim, güzel saç bir kadının en güzel aksesuarlarından bir tanesi. O yüzden de böyle bir video yapıp belki de bu konuda benim gibi sıkıntılar yaşayan ya da soruları olan insanlar varsa onlara yardımcı olmak istedim.
Bu arada bunlarla da feci oynuyorum yani aldığımdan <laughs> beri. Bildiğiniz gibi saç kaynaklarını iki farklı sebeple ya da ikisinin kombinasyonu sebebiyle kullanabilirsiniz. Bir tanesi hacim, diğeri de uzunluk. Benim her ikisiyle de problemim vardı. O sebeple her ikisine de hitap edecek çözümler aradım. Yine saç kaynakları ikiye ayrılıyor. Bir tanesi kalıcı saç kaynakları, bir tanesi de geçici saç kaynakları. Kalıcı diye bahsettiklerim işte bu boncuk ya da keratin ya da işte mikro boncuk vesaire, daha sonra nano boncuk falan <laughs> çıktı. Onlar geçici dediklerimde daha ziyade çıt çıtlar ve benim bugün size göstereceğim bu saçımdaki kaynak şekli. Bunu videonun sonunda anlatacağım ve uygulanışını da göstereceğim size. O yüzden videonun sonuna kadar kalmayı unutmayın. Neyse. Ben bundan birkaç sene önce ilk kaynak tecrübemi boncuk kaynaklarla yaşadım. Bu en eski tip boncuklarla baya baya büyüklerdi zaten. Nasıl bir uygulama? Saçınızdan çok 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 ince bir tutamın böyle bir kısmını alıyorlar. Belki de bundan daha ince. Bunun birkaç katı kalınlıkta bir saç parçasını bir metal boncukla birlikte en dibine kadar geçiriyorlar ve buradan penseyle sıkıyorlar. En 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 dipten bahsediyorum. Dolayısıyla saçlarınız inanılmaz çekiliyor ve inanılmaz canınız acıyor. Hele ki ilk gece yattığınızda uyumanız söz konusu bile değil. Ben aspirin alıp yatmıştım. Bana kuaförümün önerisi buydu. Eğer boncuk, bu eski tip büyük boncuk kaynaklardan yaptıracaksanız muhakkak bir ağrı kesici alıp yatmanızı tavsiye ederim ben. Aynı zamanda dediğim gibi çok fazla çekiştirme yapıyor saçta ilk günden itibaren. Zaten ağırlık, bir kaynak ağırlığı, bir de boncuğun ağırlığı bindiği için, bir de uygulama sırasında çekildiği için bence saça oldukça haşin bir yöntem. Bu arada ben bu kaynak uygulamasından sonra bir de tension alopecia diye geçen bu saç kıran problemini de yaşadım. Bu arada saç kıranla ilgili de bir video yapmak istiyorum çünkü ben bu problemi de birkaç kere yaşadım. Ama burada hemen çok kısa üzerinden geçeyim. Eğer saçınızın bir bölgesini sürekli olarak çekiştirirseniz orada bölgesel olarak böyle saç kıran kellik olma ihtimali var. Bu bilimsel bir rahatsızlık. Tension alopecia diye geçiyor. Bende de boncuklardan sonra böyle bir sıkıntı oldu. Oraya geleceğim. Neyse, ilk gün boncuklar uygulandı. Bende galiba 150 ya da 180 tane falan parça vardı. Dediğim gibi ilk gece uyumak ne mümkün. İnanılmaz can yakıcı bir süreçti. Daha sonrasında tabii ki çok güzel, çok yoğun saçlarınız oluyor vesaire ve sürekli oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim saçlarım çok ince telli. Kaynaklar çok kalın telliydi ve bir uyumsuzluk vardı. Aynı zamanda kaynaklarımı ben düz almıştım. Benim saçlarım dalgalı olduğundan sürekli olarak üstteki kendi saçlarımı böyle düzleştirmem gerekiyordu. Ya da alttaki saçlarımı maşa yapmam gerekiyordu. Alttakileri yaparken kendi saçımı da onlarla beraber yapmam gerekiyor. Bu sefer de sürekli olarak kendi saçıma o kaynağın verdiği zararın yanı sıra bir de ısı uygulamış oluyorum. Dolayısıyla aslında saçımı ciddi anlamda yıprattığımı söyleyebilirim.
Normal şartlarda kuaföre gitmek gerekiyormuş sık sık tarattırmak için. Çünkü tarağı buradan sokup da aşağıya doğru indirmeniz mümkün değil o boncuklardan dolayı. Ya da bunun için özel taraklar, böyle çok kalın dişli taraklar almanız lazım ama yine de yani çok zor. Ve ben bunu bilmiyordum ve kuaförde gitmedim doğal olarak taratmak için. Ve en son bir 3-4 ayın sonunda artık buradan uzayan saçlarım ve dökülen saçlarımla beraber bir rasta olmuştu boncuğa kadar. Çünkü ne oluyor? Bütün saçınız boncukla beraber diğer saça tutturulduğu için bu kökten dökülen bütün saçlar dışarı düşemediğinden orada böyle dolanıyor. Siz her saçınızı yıkadığınızda, her bir şekili verdiğinizde, her uyuyup kalktığınızda oradaki dökülmüş olan saçlar atamadıkları için kafadan <laughs> kendilerini orada böyle bir dolanma ve resmen rasta durumuna geliyorlar ve bir süre sonra artık ne temizlendiğini hissediyorsunuz ne böyle garip bir hal alıyor, öyle söyleyeyim yani. Hatta birkaç tanesi birbirine böyle düğümlenmişti artık. Saçlarımı topladığımda görünecek kadar uzamışlardı. Zaten toplamıyordum o yüzden. Bayağı bir garip bir hal almıştı. Böyle parça parça duruyordu artık. Bir parça burada, bir parça burada falan. Kötüydü yani <laughs> özetle. Bayağı kötü bir tecrübeydi. Yani uzun saçların verdiği evet inanılmaz bir mutluluk vardı ama bir yandan da kullanımının verdiği bir zorluk vardı. Zaten yıkarken çok rahat yıkayamıyorsunuz. O yüzden de ben hiçbir zaman böyle temiz hissiyatı almamıştım. Benim için bu tırnaklarımla, daha doğrusu parmak uçlarımla saçlarıma masaj yapmak temizlik için çok gerekli bir işlem. Onu yapma gibi bir şansınız olmadığı için, daha sonrasında düzgün tarayamadığınız için ben o birkaç ay boyunca çok temiz hissetmemiştim saçlarımı. Neyse, sonuç itibariyle kalıcı bir yöntem. Dediğim gibi yattınız kalktınız sürekli sizde olan bir kaynak çeşidi. Ben bunu kullandım, kullandım, kullandım. İşte dediğim gibi bazı böyle dipten gariplikler falan yaşadım. Ondan sonra çıkarttırmaya karar verdim. Hemen buradan size verebileceğim en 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 önemli tavsiyelerden bir tanesine geleyim. Saç kaynaklarınızı çıkarttırdığınız zaman için hazırlıklı olun. Çünkü birkaç ay boyunca o saçın ağırlığına ve gürlüğüne alışmış oluyorsunuz. Ve saçlarınızı çıkarırken kuaför dediğim gibi tek tek bu önce boncukları bir penseyle yumuşatıyor, açıyor, onları çıkarıyor, ekstra saçı çıkarıyor. Daha sonrasında tabii burada dolanmış bir, dökülmüş ama dökülememiş bir saç var. Onu bayağı böyle haşır haşır tarayıp açmak zorunda. Dolayısıyla etraf saçla doluyor. Kendi saçınıza doluyor. Son 3-4 ayda dökülmemiş olan saç, yani böyle bir evet güzelliği var boncuk kaynakların. Etrafta hiç saç olmuyor evin içerisinde. Yerlerden falan saç süpürmüyorsunuz. Ama o gün geldiğinde bütün o dökülememiş olan saçı buradan çıkartmak gerekiyor. Ve bu süreç boyunca o çıkartma işlemi birkaç saat sürebilir. O süreç boyunca sürekli olarak böyle dipten dipten saçları, hem kendi dökülmemiş olan saçlarınız biraz yolunuyor, çok az, hem de dökülmüş olanlar gidiyor ve dolayısıyla siz yere baktığınız zaman sanki kafanızın yarısını yerde bırakmışsınız gibi hissediyorsunuz. Bence korkunç bir his. Ben saatlerce ağlamıştım. Sonrasında da dediğim gibi tavsiye kısmına gelince de O gürlüğe alıştıktan sonra kalan saçınıza böyle yapıyorsunuz. Bu kadar ince miydi? Bu kadar az değildi. Bütün saçlarım döküldü. Hepsi yerde şu an. <laughs> Gerçekten ben öyle zannetmiştim. Yani kafamda zaten olan 3-5 telin yarısını da yere bıraktım. Keşke yaptırmasaydım. En nihayetinde sadece 3-4 ay boyunca gür saçla gezmek için kendi saçımı mahvettim falan dedim. Ama aslında tamamen bir illüzyon. Yani evet, dediğim gibi bir miktar saçı kaybediyorsunuz. O anda da o çözme aşamasında da bir miktar saç kaybediyorsunuz. Kendinizle haşin bir uygulama yaptığınız için kaybediyorsunuz. Ama o kadar da böyle yarısını kaybetmiş gibi değil. Bu tamamen gürlükten bir anda eski haline gelmenin adaptasyon probleminden dolayı oluyor. O yüzden de o güne hazırlıklı olun, eğer niyetiniz kalıcı bir kaynak yöntemi uygulatmak ise. Sonra tabii ki ne oldu? Ben saçlarımın o inceliğine acayip üzülmeye başladım ve saçlarımı kestirmeye karar verdim. Böyle bayağı kıpkısacık bir saç modeli kestirdim. Ondan sonra da işte bir daha da hayatta saçlarıma kaynak yaptırmam tövbe falan filan <laughs> diye gezmeye başladım. Sonra daha önce boncuk kaynak olarak kullandığım kaynaklar aklıma geldi. Dedim ki ben bunlardan neden çıtçıt yaptırmıyorum? Ve o kaynaklardan çıtçıt yaptırdım. Onu da ikinci bölüm olan geçici saç kaynaklarında anlatacağım. Neyse, o çeşitleri de bir süre kullandım, kullandım, kullandım ama bundan yaklaşık 1,5 sene önce falan bana yine böyle bir ya ben yine saçlarım uzun olsun istiyorum, yine gür olsun istiyorum falan demeye başladım. O haller geldi. Önce internetten çok araştırma yaptım. İşte yeni yöntemler varmış, nano kaynaklar, mikro kaynaklar, işte boncuklar zaten kötü, onu niye yaptırıyorsun falan filan diye bir sürü şeyler okudum. Dedim ki tamam, ben gidiyorum. Bu sefer de nano kaynak yaptıracağım. Soruyorum, nano kaynak bana gösterdikleri normal bildiğimiz boncuk, işte mikro kaynak, yani bununla ilgili, bu mikro nano kaynakla ilgili Türkiye'de doğru düzgün ben bir kuaför, bilgi sahibi birini bulamadım. Belki bu benim kabiliyetsizliğimden <laughs> kaynaklanıyor, bilmiyorum. Ama ben en nihayetinde bir muhatap bununla ilgili bulamadım ve o yöntemin de normal boncuk ya da normal keratinden çok çok farklı olmadığına dair bir sürü bilgi edindim. O aralarda güvendiğim bir kuaför arkadaş vardı. Ona gittim. İşte dedim ki böyle böyle ben mikro kaynak istiyorum, nano kaynak istiyorum vesaire. O da bana dedi ki saçmalama, ne gerek var? Dedi keratin kaynak yapalım. Ben herkese keratin kaynak yapıyorum. Bütün işte yaptıklarıma çok memnun kaldılar vesaire. Ben de düşündüm ki bunca yıldır varsa bu teknik ve hala insanlar uygulatıyorsa demek ki en iyi teknik bu şimdiye kadar. Ama tabii düşünmüyor o an insan. Benim saç yapımla bir sürü insanın saç yapısı çok farklı. Yani çoğu insan genelde saçlarını çok kısa kestirdiği için, pişman olduğu için uzatmak için kaynak taktırıyor. Ben birazcık daha gürlük anlamında rahatsızlık yaşadığım için kaynak yaptırmak istiyorum ve benim saçlarımın inceliğini şimdiye kadar ben 3-5 insanda falan görmüşümdür sadece. O yüzden de o anda ben resmen aa tamam herkes yaptırıyorsa ben de yaptırayım falan diye saçmaladım. Bu saç konusuna gelince ben bir saçmalıyorum. Neyse sonra keratin kaynak yaptırdık ama bu sefer tabii ben akıllandım. Dedim ki ben düz istemiyorum çünkü o zaman sürekli düzleştirmem gerekiyor. Kıvırcık yapalım. Kıvırcık yaptı. Bayağı Koyun gibi perma böyle 80 böyle <laughs> böyle bir saç. <laughs> Neyse yine çok çok kalın telli bir saç. İnce telli zaten saç kaynağı bulmak çok zor. Gerçi zaten çok zor olduğu için neyse yine bana çok kalın bir saç geldi. Ve o saçı da perma yapıldı. Saç böyle bayağı şöyle bir şeydi. Bunun da artık bir sürü fotoğrafı Instagram'ımda vardı. Saçlar takıldı. Bu sefer o saçlar da benim saçımdan çok farklı bir kıvırcık. Onlar buradan itibaren böyle kıvır kıvır kıvır. Benim dediğim gibi buradan düz geliyor ve daha sonrasında daha yumuşak dalgaları olan bir saç benim saçım. Neyse onlar takıldı. Böyle elimi dokunuyorum keçe gibi. Korkunçtu yani. İşte hayatımın o döneminde saç kremiyle tanıştım. <laughs> Yok şaka bir yana ya ben zaten düzenli olarak saç kremi kullanmıyordum. Artık kullanıyorum ama o zamanlarda saç maskelerini böyle bir kutunun yarısını saçımı böyle sürüyordum ki tarayabileyim diye sonrasında. Herhalde bir yarım şişe falan şeylerden kullanıyordum. Durulanmayan saç kremleri var ya, onları böyle boşaltıyordum saça. Anca öyle tarıyordum. Ona rağmen inanılmaz zor tarıyorum. Yani bir saat falan herhalde banyoda kalıyordum. O kadar sert, o kadar kıvırcık. Yine aynı problem ve bu sefer o bir de keratin parçaları zaman içerisinde sökülüp saçımın garip garip yerlerinde kepek gibi, yapışkan gibi garip garip böyle şeyler bırakmaya başladılar. Doğal olarak bir kimyasal olduğu için zaman içerisinde sökülüyor. Yani gel gelelim boncuk macerasından çok da farklı değildi. İlk gece yine canım çok yandı, çok çekildiği için. O boncuğun metalin sertliği yok ama yine de her saçınızın dibinde bir parça bir şey var yani bir yapıştırıcı, keratin, bir kimyasal var. Dolayısıyla da yastığa yattığınızda sürekli olarak kafa derinize bir şeyler batıyor yine de. Yine ilk gece aspirinler, işte ağrı kesiciler vesaire. Ve bütün macera yine çok benziyor. Bu sefer daha tecrübeli bir şekilde saçlarımı işte parmaklarımla tarıyorum, kuaföre gittim vesaire vesaire arada. Ama yine o saç uzayınca orası dediğim gibi birazcık karışmaya başlıyor. Bu sefer çok uzun süre tutmadım ama kaynakları o kadar yolunmasınlar temizlenirken diye. Ve bu sefer evde kendim çıkarttım. Keratin sökücü bir solüsyon sipariş ettim internetten. Onunla böyle keratin kaynaklara böyle yumuşak yumuşak masaj yaparak kendim söktüm. O yüzden çok uzun sürmedi. Daha sonra burada da çok karışıklığım yoktu zaten. Ondan çok fazla bir zarar görmedim açıkçası. Ama zaten saçtan da çok memnun kalmamıştım. Dediğim gibi yine bir zarar olduğu için ve yine böyle doğal olmadığı için her iki uygulamadan sonra da benim saçımda saç kıran oldu. İlkinden sonra bir süre sonra oldu. O yüzden onu kaynağa çok fazla bağlamamıştım. Ama ikincisinde direkt olarak bu arka tarafında ve şu yan tarafımda saç kıran yaşadım. Saç kıran tedavisi de birazcık garip bir durum. Dediğim gibi onunla ilgili de ayrı bir video yapmamı isterseniz onu da yaparım. Ben işte kortizol, iğnelerden tutun, solüsyonlar vesaireler falan bir sürü şeyler denedim. Onunla ilgili de bir miktar tecrübem var size anlatacak.
Neyse, bu konuya geri dönelim. Evet, ben dediğim gibi bu iki tane kalıcı saç kaynak yöntemini denedim. İkisinden de memnun kalmadım. Bir daha da denemeyi düşünmüyorum. Çok da tavsiye etmiyorum açıkçası. Eğer saçlarınız özellikle benimki gibi çok ince telliyse, eğer saçlarınız kalın telliyse, çok zarar görmüyorsa ya da hemen uzuyorsa o zaman tabii ki deneyebilirsiniz. Aslında yani tabii ki deneyebilirsiniz. Ama benim şahsi tecrübem her ikisi de çok parlak değildi. Gelelim ikinci yönteme, yani geçici saç kaynaklarına. Demin bahsettiğim gibi ilk kaynağımdan kalan saçları ben çıt çıta dönüştürdüm. O çıt çıtları da geçici olarak kullandım. Dans gecelerinde özellikle ya da gösterilerimde saçlarıma taktım. İşte o kaynaklarla beraber at kuyruğu da yapabiliyorsunuz. Çıt çıtlarla beraber daha doğrusu. Herhangi bir saç modelini de çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Çıt çıtların benim gözümde başka bir sorunu var. O da kafanızın şekli ve kendi saçınızın yapısına bağlı olarak çıt çıt kısımlarının görünebiliyor olması. Benim 7 parçam var yanlış bilmiyorsam şu anda. Eğer yanlara ve arkaya takarsam, tamamına takarsam o zaman illaki bir yerden bir parçası görünüyor. Ya da bir rüzgar estiği zaman zaten kendi üstteki saçlarım kalktığı zaman illaki bir şeyler görünüyor ve ben bundan çok rahatsızlık duyuyorum. Hele hele sarışınsanız çok daha rahatsızlık verici bir durum olduğunu tahmin edebiliyorum. Çıtçıtların benim gözümdeki ikinci problemi de yine tarak gibi olduğu için saçlarınızı bir şekilde tutup aşağıya çekiyor olması ve işte 8 saat 10 saat boyunca kullandığınız zaman yine saçınıza bir şekilde hasar uyguluyor olmanız. Tabii bunun dışında benim gibi saçlarınız eğer çok yumuşak ve çok ince telliyse o kaynakların, o çıtçıtların durması için saçınıza krepe yapmanız gerekiyor. Hatta bazen krepe üzerine sprey sıkıyordum ben. Özellikle dans gecelerinde kullanacaksam saç kaynağı düşmesin diye. O zaman da saçınıza krepe yaptığınız için bir hasar vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla benim için çıtçıtlar da çok günlük ya da çok zararsız bir kaynak yöntemi değil. Ama yine de onları da ara ara kullanmaya devam ediyorum. Çok da problem değil. Sadece günlük olarak kullanılması açısından hem 7 tane, 5 tane, kaç tane ise çıt çıtın tek tek takılması, kapatılması, krepelenmesi çok zaman aldığından ve sıkıntı olduğundan hem de saçıma zarar verdiğini düşündüğümden kullanamıyorum. Günlük olarak kullanamıyorum. Ama özel günlerde eğer özellikle bir mesela at kuyruğu yapacaksam önce bir miktar saçımla at kuyruğu yapıp sonra etrafına o çıt çıtı takıp daha sonrasında saçla birazcık etrafından geçip gayet güzel, gayet şık bir saç kuyruğu, at kuyruğu elde etmiş oluyorum. O yüzden çıtçıtlar böyle çok hayır hayır dediğim bir yöntem değil. Ama bu yöntemi keşfettiğimden beri hepsi hayır hayır. Şimdi göreceksiniz çok çok inanılmaz bir saç kaynağı yöntemi buldum. Saç yani uzatması diyeyim, extensions diye geçiyor. Tabii ki İngilizce'de hepsi extensions diye geçiyor. Ama bunlar çıt çıtlar ve bunlar kalıcı olmadığı için Bilmiyorum, farklı bir kategoriymiş gibi geliyor bana. Neyse, gördüğünüz gibi benim saçım şu anda böyle göğsümün altına kadar uzun. Bunların ismi Hidden Crown. Aşağıya linkini bırakacağım eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz ya da eğer satın almak isterseniz internetten sipariş edebilirsiniz. Amerikan bir firma Hidden Crown ve Halo Style Extension diye bir şey yapıyorlar. Birazdan göstereceğim. İnternet sitesinden direkt olarak bir sürü videolarını izleyebilirsiniz. Nasıl takılır, nasıl yapılır vesaire vesaire gibi. Bendeki Dark Brown 2 rengi olması lazım. Aşağıya bilgilerini yine yazarım. Hidden Crown olan modeli Daydream değil, yani üstünün kalınlığıyla altının kalınlığı aynı. Saç incelmiyor. Bendeki 20 inç olanı, bunun 16 ve 12 inçi olması lazım bir de. Evet. Bir sürü de renk seçeneği var. Şimdiye kadar kullandığım bütün kaynaklardan ya da satın almak için gittiğim zaman denediğim, hissettiğim bütün kaynaklardan çok daha yumuşak, çok daha gerçekçi, zaten gerçek insan Remy saçı ama çok daha canlı duran, daha parlak duran bir saç bu saç. O yüzden inanılmaz memnun kaldım ben. Benim hayatımı değiştirdi. Keşke bunu 5 sene önce fark etseydim, keşfetseydim. Gerçi o zaman var mıydı bilmiyorum ama keşke bunu daha önce keşfetseydim dedim. Keşke bugüne kadar diğer metotları hiç denemeseydim. Onlara hiç para vermeseydim. Hiç yazık etmeseydim saçlarıma falan dedim. O yüzden de bu videoyu yapıp size tecrübelerimi anlatmak istedim. Benim için bunun üzerine daha bir şey olabileceğini zannetmiyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani kanalımda şimdiye kadar hiçbir şey bu kadar şiddetle tavsiye etmedim herhalde. Ama bunları ediyorum. Hidden Crown extensionları. İnanılmaz yoğun bir saç. Kaç gram olduğunu da şu anda ezbere bilmiyorum ama aşağıya yazarım. İnanılmaz gür. Zaten birazdan göreceksiniz. Ve dediğim gibi inanılmaz yumuşak, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz saça. Yani benim gibi şu anda gördüğünüz gibi biraz dalgalandırdım ben. İşte boyayabiliyorsunuz, düzleştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Çok rahatlar, çok rahatlar, çok güzeller. İnternet sitesinde fiyatlarını görebilirsiniz. Benim bu aldıklarım yaklaşık 300 dolar civarında. Bir anda böyle kulağa inanılmaz bir para gibi geliyor ama ben ilk kaynaklarıma da bundan yıllar yıllar önce benzer bir para ödemiştim ve bundan yıllar yıllar önce dediğim gibi son kaynaklarıma da buna benzer bir para ödedim. Bence zaten eğer güzel bir kaynak almak istiyorsanız, hele ki alıp da böyle yıllarca kullanmak istiyorsanız çok daha yüksek bir meblağ değil bu. Benim bildiğim kadarıyla daha böyle pahalı kuaförlerde inanılmaz daha pahalı yüksek fiyatlara yapılan uygulamalar. Bu da o nedenle bana çok pahalı gelmedi. Yani tabii ki herkesin bütçesine göre değişen bir şey bu ama fiyatını hak eden bir ürün olduğunu söyleyebilirim ben. Evet, bu nasıl bir ürün? Şimdi size gösteriyorum. Eğer hazırsanız. Bu şekilde size hem nasıl bir kaynak olduğunu hem de ne kadar sürede çıkartılıp takıldığını göstermiş olacağım. Hazır mısınız?
Darararam. <laughs> Evet. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi bu böyle şeffaf bir ipe bağlı, inanılmaz kalın, inanılmaz böyle yoğun bir kaynak. Bu kadar. Ve gördüğünüz gibi bir saniye içerisinde çıkarabiliyorsunuz. Gece yatmadan önce çıkarıyorsunuz ve oh kendi saçım, kendi saçlarım falan <laughs> diyorsunuz. Bence çok başarılı. Böyle çok orijinal Halo diye bir tasarımı var şu şekilde. Ve gerçekten çıkartması da takması da çok kolay. Takması da, bu arada bunun için detaylı bir video da yaparım isterseniz. Ama çok böyle basit olarak kafanızın üst tarafına koyuyorsunuz. Yerleştiriyorsunuz. Daha sonrasında size bir tarak veriyorlar. Tabii herhangi bir tarak da olabilir. Kendi saçınızın üst kısmını kaynağın üstüne geçiriyorsunuz. Yani takması da herhalde bir 3 dakika falan mı sürüyor diyelim. Herhalde öyle bir şey. Bu arada benim saçlarım şu anda kendi duştan çıkmış halinde. Hiçbir şekilde düzelttirme, kıvırttırma bir şey yapmadım. Ne kadar doğal bir şekilde birbirine karıştığını da göreceksiniz. Bu arada gördüğünüz gibi şurada da o ip var. Şeffaf olan ip. Onu da böyle tarıyorsunuz. Umarım düzgün yapabiliyorumdur bu arada. Yani çok uzakta ayna şu anda. Çok detaylı olarak göremiyorum ama. Ondan sonra da böyle bir kere tarıyorsunuz. O aynasız bile şu anda taktım resmen. Gerçek zamanlı olarak. Buyurun. Ya bence böyle bir şey yok gerçekten ya. Dünyanın en güzel icatlarından bir tanesi olabilir <laughs> yani. Çok iyi değil mi? <laughs> Ve kesinlikle hiçbir şekilde düşmüyor. Bu arada tabii ben dansçıyım. Hani dansçı olan arkadaşlarım da bu videoyu izliyorlardır. Bunlarla dans edemezsiniz. Yani döndüğünüz anda saçınızdan çıkacak. Çünkü gördüğünüz gibi kafanızda bunları tutacak bir böyle toka moka bir şey yok. O yüzden dans gecelerinde takmayı hiç düşünmeyin bile. Ya da dans etmeyen izleyicilerim için bir spor yaparken takmayı düşünmeyin bile. Ama eğer günlük hayatınızda böyle çılgın kafa hareketleri yapmıyorsanız, böyle kafanızı baş aşağı eğmek gibi, onun dışında sağa sola baktım vesaire düşer mi gibi sorunlarınız varsa hayır, düşmüyor. Sağa sola baktığınız zaman öyle bir sıkıntı olmuyor. İlk birkaç gün böyle birazcık alışmak gerekiyor ama onun dışında bence kullanımı çok rahat. İşte sağdan sola, soldan sağa.
Gördüğünüz gibi çok rahat. Dediğim gibi benim şimdiye kadar kullandığım, şimdiye kadar gördüğüm en başarılı kaynaklar bunlar. O yüzden de inanılmaz şiddetle tavsiye ediyorum. Hidden Crown diye geçiyor. Aşağıda bir linkini bulabilirsiniz. Direkt olarak oradan da satın alma sitesine ulaşabilirsiniz. Eğer Hidden Crown'la ilgili ya da genel olarak saç kaynakları ile ilgili bir sorunuz varsa bana aşağıdaki yorum kutucuğuna yorum bırakarak ya da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Ya da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Sosyal medya. <laughs> Bana aşağıdaki yorum kutucuğuna yorum bırakarak.